Senin odaya gidiyorum. Arkadaşlar bugün Roblox'tan hapishane kaçış oynayacağız. Videoya başlamadan önce birazcık oynamıştım, o yüzden buradayım. Şimdi buradan devam edelim de ben bu kamerayı küçültemiyorum. Kamerayı küçültmeyi bilenler bir yorumlara yazabilir mi? Yorumlarınızı okumayı her unutuyorum, üzgünüm. Ama yani video çekiyorum, videoyu atmayı unutuyorum. Atmıyorum. Çok üzgünüm. Ama yani zamanım olmuyor. Yani 3 yaşı 3. sınıfa giden 9 yaşında bir çocuğum yani. Ve öbür yandan bir de YouTuber'ım. O yüzden hem video çekip hem okula gidip hem ev ödevimi yapam hem de Bilsem'e yetişmem lazım. Evet arkadaşlar, Bilsem'i de kazandım. O yüzden 3 katı işim oldu. Video çekiyorum, atmıyorum ama. Birkaç video biriktirdim, bir anda hepsini atacağım. Söz veriyorum. Şurada bir bekleyelim. Hadi devam. Bir de arkadaşlar biraz hastayım da özür dilerim. Ah bacaklarım, bacaklarım. Arkadaşlar ben o adamı kurtarmaya çalışırken polisin beni takip ettiğini bilmiyordum. Öğrendim ve bu da çok iyi oldu. Gel bakalım Bay Sıkıcı. Kaç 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 kaç. Kaç. Bay Sıkıcı tam arkamda. Koş. Bu taraftan. Sıkıcı cidden yani beyinsizmiş. Buraya geldiğimi anlayamadı. Şurada da bir bekleyelim.
Burada niye köpek balığı mıdır, pirana mıdır, ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Ve burası neden boş? Ve bu ne alaka şimdi? Ve biz şu an neden parkuru yapmıyoruz? Hadi devam. Bazı yerleri buradan bazı kısımları kesebilirim ama keseceğimi çok sanmıyorum. Burada bir delikten atlayalım. İyi, güzel bir yere geldik. Bu şey ne? Bu şey ne? Alo. Ne olduğunu bilmiyorum. Parkurda neden bu kadar kötüyüm? Arkadaşlar bu yarın size yüzümü gösterdiğim bir video atmayı düşünüyorum. İlk defa yüzümü göreceksiniz o videoda büyük ihtimalle. Tabii benim arkadaşlarımdan biri değilsiniz. Bir de şurada bir duralım. Atıştırmalığımı yiyeyim. Siz de o sırada abone olup like atmayı unutmayın. Bir de her gün bir porsiyon sebze ve meyve yiyin. Evet, şimdi ne yapalım? Arkadaşlar bu arada gece 3 videosu atamam çünkü daha 3 sınıfa giden 9 yaşında bir çocuğum. Yani o yüzden gece 3'te şunu oynadık. Gece 3'te bunu yapmayın videoları atamam. Üzgünüm. Ama yani büyüyünce atabilirim. FPS modundan da hala çıkamadım. Bir de biz ne zaman bu mağaradan çıkacağız? Bir de bu oyunu hiç oynadınız mı? Ben niye bu kadar çok boş boğazım? Ve neden bu kadar çok konuşuyorum? Ve neden bekle. Bayan sıkıcı. Yok, bay sıkıcı. Yok, bay mahkum sıkıcı. Ya mahkum sıkıcı beni yakaladı.
Hop, fake attım. Hop, gel şuraya bas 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 bas. Açıl açıl açıl. Kaç kaç kaç. Takip etmiyor ama yerinde koş. Sizce belki de yerden aşağıdan lav geliyordur. Koş. Tırmanma animasyonları iyiymiş yalnız. İlk defa tırmanma animasyonlarına bakıyorum. Çok yüksek zıp... Korktum ya. Bir de oyun gizem videoları atmayı düşünüyorum. Gizemli Gurur diye bir kanaldan ama yeni bir kanal açacağım onun için ayrı. Zıplama tuşu çalışmıyor. Zıplama tuşu bir an çalışmadı. Zıplayamadım oradan. Acaba beni oradan bir şey çıkıp ya da biri çıkıp takip mi edecek? Olabilir. Her şey olabilir şu an. Bir tane daha çekeyim. Koşalım. Çok iyi. Ben bu gücü bırakmam. Evet arkadaşlar. Buradan böyle geçeceğiz. Buradan böyle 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 böyle. Anacığım. Boing. Bacaklarımı kırdım. Ama hiç sorun değil. Neden böyle garip sesler çıkardığımı bilmiyorum. Size sorayım. Niye ben böyle garip sesler çıkarıyorum? Sizin de böyle bir alışkanlığınız var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya hızım gitti. Ya hızım gitti ya. Hız istiyorum ben. Bu neden böyle? Elimize almamız için mi? Yok. Herhalde oraya süs diye koymuşlar. Çok yavaş geldi bir an. Hiç ilerletmenizi tavsiye et. Videoyu ilerletmenizi hiç tavsiye etmem. Videoyu ilerletmeden izleyin. Çünkü bazı yerlerde oyunu bazı buglara sokmayı falan deneyeceğiz. Bug'a sokacağız oyunu yani.
Ben sanırım neden olmadığını anladım. En başta bir kamera seçeneği vardı. O yüzden küçültemiyor olabilirim şu an kamerama. Bunlar düşen blok mu? Neden böyle görünüyor? Biraz yani garip geldi. Arkadaşlar bu arada AK Partici misiniz? Yorumlara onu da yazın. Bu arada AK Parti kazandı. Ben AK Particiyim de. Hatta bu oyunu bitirdikten sonra AK Parti yazacağım bu oyun yerine direkt. Belki de AK Parti oyunu vardır. Kim bilir. Buradan aşağı atlayacağım. Ve oyunu bakın. Yine bayağı sıkıcı. Bayağı sıkıcı beni fark etti. Ben artık bundan bir çıkayım. AK Parti oyunu var mı? Bakayım. Yoksa güzel bir oyun biliyorum, onu açacağım. Yok yani AK Parti yani her dediğim her AK Parti kelimesini şey olarak sayın. Evet, bir saniye. Her dediğim işte o şey, bunu Ahmet Öküzcüoğlu diye. Ahmet Öküzcüoğlu'nun oyunu yokmuş sanırım.
Ben bunu gireceğim. İlk defa Robux'lu olan eşyaları Robux'suz alacağım. Çünkü Robux'un bir kere oldu ve 224 Robux'u ve 100 Robux'unu kazıklanarak harcadım. Nereden gitmem gerek şu an? Burası çok yakında. Bu da çok yakında. Bu da çok yakında. Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Ben buraya gideceğim. Bu ne? Yanlış yere geldik sanırım. Bu beni geri götürecek diye umuyorum. Ha, burada bedava. Tıklayın diyor. Arkadaşlar hatta